Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Erdem Tezcan. UTEK Biyoteknoloji olarak dört on yaş grubu çocuklar için geliştirdiğimiz Devitale Kids ürünümüz eczanelere dağıtılmaya başlandı. Devitale S Plus ürünümüzde olduğu gibi Devitale Kids ürünümüzde de akasya gamı teknolojimizi kullanmaktayız. Devitale Kids ürünümüz ayrıca daha hızlı ve etkili fayda sağlayabilmesi için prebiyotik etkili inülin ile güçlendirilmiş, ürünün tadı ve kokusu da çocuklar için özel olarak ayarlanmıştır. Prebiyotik bileşenler sindirim sistemimizi düzenleyen ve bağışıklık sistemimizi destekleyen faydalı mikroorganizmaların yani probiyotiklerin bağırsaklarımızdaki gelişmesini destekler. Bu nedenle özellikle bağırsak florasında dengesizlik olan çocuklarımızın ürünümüzü kullanmasını özellikle öneririz. Devitale Kids ürünümüz gluten içermediği akredite laboratuvar analizlerinde kanıtlanmıştır. Bu nedenle sağlıklı çocuklarımıza ilaveten çölyak hastaları çocuklarımız da gluten içermemesi yönüyle Devitale Kids ürünümüzü güvenle kullanabilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.